Nişantaşı'ndayız. Bülent Ersoy ayakkabı deniyor. Tam da bu anda görülüyor ki hanımefendinin saçında ciddi seyrelme söz konusu. Evet, saç ortası ayrımındaki seyreklik iyice belirginleşmiş. Geliyor.
Bir dakika Bülent, Bülent Hanım. İyi geceler. İyi geceler.
İyi geceler.
Keyfi yerinde.
Güle güle giy.
Bir şey yok orada.
Emrah kafana sokma Emrah.
Bir başka mağazaya giriyor.
Çekil.
Nerede burada kimse var mı?
Alışveriş neşesini katlamış.
Bülent Hanım, e, sevgilinizden ayrıldığınız doğru mu? Tekrar barışmayacak mısınız herhalde?
Niye sen bana teklifte mi bulunacaksın?
Meşhur kahkahasını patlatıyor sonra.
Varken bize düşme.
<laughs> Vallahi doğrusu hiç görmüyorum.
Şu saniyelerde saç problemine daha yakından tanık oluyoruz.
Evet, biraz açık duralım kameralar. Fazla yaklaşmayalım. Açıl biraz da.
Derhal müdahale şart.
Demin göremedim ama.
Şimdi dikkat.
Aman çocuklar, merdiven.
Dikkat edin.
Aa, merdiven.
Arkasından yapılan çekimde tepe kısmında da anormal açıklık oluştuğunu tespit ediyoruz.
Ama yola gitmeyin abi.
Yola gitmeyin.
Türkiye'nin divası bir an önce saç uzmanını ziyaret etmeli. Naçizane tavsiyemiz budur.
Arkana aman düşecek. Ah.
Dirty bit.